Selam sevgili aslanlarım. Nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Canlarım, geldik Şubat ayında. Merak ediyorsunuz değil mi Şubat ayında tarot bana neler söyleyecek? Tabii ki hemen bakacağım. Fakat öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki abonelerime özel kolektif bir açılımdır bu. O zaman eğer abone değilsen hemen abone tuşuna basıyorsun ve bizim bu güzel enerjimizden siz de faydalanıyorsunuz. O zaman hemen tarota hep beraber soralım bakalım. Sevgili tarot, söyle bakalım bize Şubat ayında Aslan Burcu'nu ne gibi yeni gelişmeler bekliyor? Hemen atalım kartlarımızı. Eyvah eyvah, aslan düşünüyor düşünüyor. Ne düşünüyor biliyor musunuz? Maddi durumları düşünüyor, iş durumlarını düşünüyor ama negatif olarak düşünmüyor. Çünkü bugüne kadar ektiğiniz tohumlarınız var. Ama hasat zamanını bekliyorsunuz. Değişimler var. Maddiyatla ilgili ya da işle ilgili değişimler var. İkinci ayda şöyle bir değişim diyebilirim. Yeni iş var, yeni başlangıç var, değişim kartı ve bu değişimden sonra da bugüne kadar ektiklerinizi biçme zamanı geldi diyebilirim. Ekinleri toplama zamanı geldi diyebilirim daha doğrusu. Bakın, paralar siz gitseniz de peşinizden gelecek. Bu da bana demek istiyor ki İş konularında çok güzel yenilikler yapacaksınız. Hani böyle direkt branş değiştireceksiniz, direkt ya da işleri yıkacaksınız falan anlamında değil. Yenilikler, yeni paralar, yeni işler gelecek. Mesela kendi işine sahip bir aslansan eğer böyle yeni yeni müşteriler gelecek diyebilirim. Yeni yeni imzalar atılacak diyebilirim. Kaldı ki eğer çalışan bir aslansan ve terfi bekliyorsan kesinlikle ikinci ayda beklediğin terfiyi alacaksın. Bunun yanı sıra eğer işsiz bir aslansan da ikinci ayda ki tekrar değişimi görüyorum var. İşsizliğinin sona ereceğini ve yepyeni bir iş bulacağını görüyorum. Çünkü burada ölüm ve yeniden doğuş kartı var. Yani bu da demek istiyor ki bana, evet uzun zamandır bu aslan işsiz bir aslan, uzun zamandır iş hayatı bitmiş bir aslan. Fakat ikinci ayda yepyeni bir iş bulacağını söylüyor. Çünkü burada kutlama kartı var. Gerçekten çok işle ilgili ve maddiyatla ilgili çok çok büyük büyük gelişmeler var ikinci ayda. Hani zaten maddi durumun öyle dipte falan değilmiş ama çok çok daha iyi duruma geçecek. Çünkü düşünceler yapmışsın, ileriye dönük düşünmüşsün, etmişsin.
Yani birazcık da tamam durumum şu anda iyi ama artık geleceğim için de bir şeyler yapmam lazım diyorsun. Ve gerçekten geleceğin içinde büyük atılımlar ve tasarruflar yapacaksın. Çünkü geleceğini garanti altına alacaksın artık. Hani birikim yapmak istediğin konular var ya. Bence yapacaksın. Hatta böyle yeni bir şeyler de satın alacaksın. Ne bileyim ben, belki bir yeni ev satın alabilirsin. Çünkü dediğim gibi bu ikinci ayda geleceğe yönelik yatırımlar da var. Kaldı ki bak ya çok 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 iyi. İkinci ayda yani öyle bir büyü gibi geliyor ki hani nasıl biliyor musun? İş konusuyla sanki ilgili büyük bir büyü yaptın, bu büyü de tutuyor. Yani öyle bunalıma falan girme, sıkılma hiç. Birazcık da sıkılmış görüyorum seni. Belki kış aylarından dolayı ama boş sıkıntı bu. Hani üzülecek bir şey yok zaten, bu sıkıntın da hemen bitecek, hemen geçecek. Hani yok yepyeni yepyeni yok ya. Aslında ben çok fazla kart da atmamam lazım size. O kadar güzel çıkıyor ki. Bak yeni doğum var. Yeni başlangıç var. İş konularında çok büyük atılımlar var. Artı bunun yanı sıra evlilik var, çocuk var, nişan var, beraberlik var. Çünkü imparatoriçe çıktı ya. Yani <coughs> diyor ki sana bak asaların da ası çıktı. Bu da diyor ki bana hani yepyeni başlangıçlar var ama gerçekten müthiş başlangıçlar. Yani bu ikinci ayda artık geleceğin hakkında çok güzel, çok mantıklı ve müthiş değişimler var. Ya hatırlıyor musunuz siz? Ben bilmiyorum, seyrettiniz mi bir önceki videomu? 2022 tarot yorumu yapmıştım aslanlar için ve en iyisi onlar çıkmıştı. Hatta çocuk falan da görmüştüm 2022'de ve büyük değişimler, maddiyatla ilgili de çok güzel kartlar çıkmıştı. Ki bak ikinci ayda da bunu destekliyor bana. Kesinlikle destekliyor. Bak para onlusu çıktı. Parayla ilgili de güç kartı çıktı yalnız. Yani parayla ilgili de gerçekten çok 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 güçleneceğini görüyorum. Peki birazcık da ilişkiyle ilgili bir şeylere bakmak istiyorum ki aşk var. Bak aşk kartı çıktı burada. Aşkla ilgili eğer depresyonda olan bir aslansan boşuna depresyondasın. Gerçekten boşuna depresyondasın. Eğer bir aşk acısı varsa burada, hani böyle diyelim ki terk edilme acısı olabilir ya da kötü giden bir ilişki olabilir, bir mutsuzluk olabilir. Aşkla, ilişkiyle ilgili inan var ya sen arkanı dönüp gidiyorsun. Ya yeter diyorsun, yeter. Ben mi bunalacağım, ben mi sıkılacağım, ben mi düşüneceğim diyorsun. Ve bu acıları, sıkıntıları kesinlikle düşünüyor, mantıklı karar veriyorsun. Ya ben böyle iyiyim ya, yalnız kalacaksam da kalırım diyorsun. Aşk acısına, aşk üzüntüsüne bir kere ilk etapta son veriyorsun. Kesinlikle düşünmüyorsun.
Ve yepyeni aşka yelken açıyorsun. Hayır diyorsun, bu olmazsa ben niye bunun peşinden ağlıyorum? Ben niye üzülüyorum? Niye ben bunu düşünüyorum deyip yepyeni aşka doğru yola çıkıyorsun. Peki ilişkisi olmayan bir aslansan eğer, ki bak üzüntülü yalnız görüyorum. İkinci ayda evet hayatına kimse girmeyecek. Çünkü özgürlüğünün tadını çıkaracaksın. Peki evli ya da ilişkisi olan aslanlara geldiğim zaman da bıçak sırtında olan bir evlilik var burada. Eğer boşanma sürecinde olan bir aslansan ve bu boşanma davası artık seni bunaltmışsa, artık sıkılmışsan ve bir an önce sonuçlanmasını istiyorsan kesin kesin sonuçlanacak çünkü özgürlüğüne kavuşuyorsun. Yani ilişkiler bazında aslanları biraz özgür gördüm ikinci ayda. Kaldı ki sizin bu özgürlüğe de zaten ihtiyacınız var. Hiç kara kara da düşünmeyin. Evet, yani bu evlilikte ya da bu ilişkide gerçekten değeriniz bilinmemiş, yerden yere vurulmuşsunuz, depresyonlara girmişsiniz, yalnız kalmışsınız. Ya diyorsun artık ya öyle de yalnızım, böyle de yalnızım, en azından özgür olayım diyorsun. Yani kötü giden bir evliliği ya da ilişkisi olan aslansan eğer, ben ikinci ayda kesin kesin ayrılacağını görüyorum. Fakat bakalım, tamam kötü giden fakat yani ayrılmak istemeyen bir aslansan, şöyle diyeyim sana, ikinci ayda bazı planlar yapacaksın bu ilişkiyle ilgili. Hani seviyorum, vaz mı geçeyim, kalayım mı? Ya istemiyorum da vazgeçmek çünkü seviyorum diyorsun. Yani yepyeni planlar yapacaksınız, oturup konuşacaksınız ki birazcık tartışmalı bir konuşma olacak. Biraz can acıtacak sözler söylenecek. Hatta bak kavga ve tartışmalar var o sevdiğin insanla. Fakat bu kavgayı, tartışmayı bu sefer sen kazanacaksın. <laughs> Nasıl sen kazanacaksın? Çünkü sevdiğin insan ya, ayrılmak istemediğin insan ya. Hani içinizde gelenleri gerçekten söyleyeceksiniz. Kusacaksınız her şeyi. Ondan sonra da ilişkiniz yoluna girecek, düzelteceksiniz. Ama dediğim gibi bu gerçekten ayrılmak istemeyen aslanlar için ki büyük bir kavgayı gösteriyor. Evet, kesinlikle ayrılmayacak. Ayrılmak istemeyen aslan. Fakat kurtarılmayan bir evlilik ve beraberlik varsa burada o ilişkinde tamamen biteceğini ve senin özgür olacağını görüyorum. Peki bakalım melekler ve atalar sana neler öneriyor? İlk etapta ne çıktı? Dur bakayım. Diyor ki hareketlerinize ve eylemlerinize hareketlerinize ve eylemlerinize zarif olun diyor. Ya diyor. Niye? Bak burada çıktı dedim ya, acı sözler söylenecek, kavga edilecek falan. Siz sakin olun ya. Siz böyle acı sözler falan söylemeyin. Kötü laflar söylemeyin. Hani derler ya, kötü söz sahibine aittir diye. Bu yüzden siz zarif olun, sakin olun. Karşı taraf istediği kadar kavga etsin, istediği kadar çirkefliğini göstersin. Siz çünkü zerafetinizle kazanacaksınız.
Bakalım daha ne çıktı? O ihtiyaçlarınızla ilgilenin diyor. Ya bırak, ilişkide o kavga mavga olmuş. Bırak git. Senin ihtiyaçların var. Sen kendinle ilgilen. Kimse umrunda olmasın şu. En azından bir Şubat ayında bir kendine gel. Kendi ihtiyaçlarınla ilgilen ki kış kartı çıktı bak. Kışın diyor zaten kış geldi diyor. Hava zaten soğuk diyor. Uğraşma diyor kimseyle diyor. Yap çayını diyor. Al kitabını eline diyor. Oh keyfine bak diyor. Kendinle ilgilen diyor. Bağlılık ve kendine adama çıktı. Yani bana bu bağlılık ve kendine adamaya baktığım zaman da ya diyor biraz kendinle ilgilen. Gerçekten sanırım ikinci ayda artık senin kendinle ilgilenmen gerekiyor. Bak duygularınızla bağ kurun diyor. Bence ikinci ayda biraz yalnız kal ha. Biraz dinlen ve iç sesin sana ne diyor onu mutlaka göz önünde bulundur. O zaman canlarım, cancağızlarım, bir taneciklerim. Videomun altına aldım kabul ettim diye yorum yaparsanız çok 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 sevinirim. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ama benimle kalın.